Hello there. Evet Kırmızı Koltuk izleyicileri, bugün dört Mayıs Dünya Star Wars günüydü. Gerçi siz bunu beş Mayıs'tan sonra izleyeceksiniz ama ben bu dört Mayıs Dünya Star Wars gününde ne yaptım? Star Wars Clone Wars Final Season, yani yedinci sezonu izledim. Şimdi hakkındaki görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Spoiler olmayacak bu videoda diyeceğim ama zaten Star Wars serisi bütün spoilerlarını kendisi çoktan verdi. Yani on beş yıl önce bunun spoilerları verildi. Revenge of the Sith tamamen Clone Wars'un spoilerıdır diyebiliriz. Ve zaten maksimum keyif almak için de Revenge of the Sith'i izlemiş olmanız gerekiyor. Star Wars hayranı, hayran olmanız gerekiyor benim gibi. Ee, evet, Disney Plus bugün son bölümünü yayınladı. Türkiye'de Disney Plus yok ama internetten bulabiliyoruz ee, Clone Wars'un bölümlerini Mandalorian'da olduğu gibi. Şöyle söylemek gerekirse on iki bölüm var. on iki bölümün içerisinde üç adet hikaye var. Her dört bölüm başka bir hikaye anlatıyor bize. İlk dört bölüm klonlar arasındaki hikayeler. Ee, ikinci dört bölüm Ahsoka Tano'nun çeşitli maceraları Jedi Order'ı terk ettikten sonraki. Ve son dört bölüm ise beklediğimiz dört bölüm. Overlap'in başladığı bölümler. Yani Episode üç Revenge of the Sith'le Order sixty-six'le aynı anda paralel giden hikaye. Beni ilgilendiren bu kısmıydı açıkçası. Çünkü zaten ben önceki altı sezon e, Clone Wars'ta bıraktım, yarıda bıraktım. Yarıda bırakmamın dört tane sebebi var. Bir, çizimler. Çizimler birazcık çocuksu. Yani Old Republic gibi bir oyunun cutscene'leri bu çizgi filme basıyor. İkincisi dövüşlerin mekaniği. Böyle diye böyle filmlerde hızlı hızlıyken bunda böyle bir kasmalı, takılmalı böyle çok mekanik bir dövüş yapısı vardı. Ondan çok hoşuma gitmemişti. Üçüncüsü de Darth Maul'un karakterinin içine edilmesiydi. Çünkü Darth Maul Episode birde karşımıza çok konuşmayan, şu şekilde duran, fazla kelime etmeyen, at last we'll have revenge falan gibi karizma birkaç tane replikle filmi götüren soğukkanlı bir adamdı. Ama bir bakıyorsun Clone Wars'ta bir dönmüş Kenobi diye geziyor. Yani yakışmadı. Darth Maul böyle heyecanlı bir tip değildi. Daha cool bir karakterdi. Onu bozdular. Ondan ben kapatmış geçmiştim. Ama bu sefer niye izledim? Çünkü bu sefer uzun zamandır güzel bir Star Wars içeriğini açtım. Yani Episode yedi, sekiz, dokuz tat vermedi. Hele dokuz mahvetti, beni soğuttu. Mandalorian güzeldi ama o da çok kısa kısa ve oldu bittiye getiren bölümler üzerine kuruluydu. Geçen gün kamera arkasına rastladım e, bu dizinin, Clone Wars'un ve bir dövüş sahnesi için motion capture kullandıklarını gördüm. Ve Ray Park'ı geri getirdiklerini gördüm. Darth Maul'u canlandıran adamın. Onun motion capture ile. Belki dedim güzel olabilir ya. Adamlar bu kadar kasmış. Bir izleyeyim dedim.
Ee, ve sonuçta ne çıktı? İlk dört bölüm benim hiç izlememe gerek yokmuş. Eski Clone Wars'lar gibi oldu bittiye gelen, çok bir mevzu olmayan e, boş bölümler gibi düşünüyorum. Sonraki dört bölüm Ahsoka Tano üzerineydi. O birazcık daha idare ederdi. Ahsoka Tano e, bu Order'dan, Jedi Order'dan ayrıldıktan sonra ne yaptı, ne bitti diye. Ama gerçek olay son dört bölüm. Ki o son dört bölüm aslında birer dizi bölümü değil, bir filmin dört parçası. Kendisi bile başta part bir, part iki, part üç, part dört yazıyor bölümlerde. Ve bölümlerin başlangıcı Clone Wars'taki o cıvık başlangıç değil. Sarı bir şekilde Clone Wars yazar. Star Wars müziğin biraz çakması dadan diye gelir. Ardından bir adam at yarışı anlatıyor gibi. Evet işte Obi-Wan şunu yaptı, Cumhuriyet asker kaybetti. İşte ayrılıkçılar şu tarafa ordu götürüyor, Count Dooku bunu yaptı diye bir anlatım olur, dizi başlardı. Bu öyle değil. Bunda sakin, kırmızı bir şekilde Clone Wars yazıyor. Bölüm şu yazıyor. Ve bir şey, bir hava var. Bir hüzünlü bir hava var bölümlerde. Ve sen de bölümü izlerken zaten hissediyorsun. Yani Episode üç ile Revenge of the Sith'le paralel gitmeye başladığında zaten beyninden döndürmeye başlıyorsun. Şu anda Revenge of the Sith'te şu oluyor. Şu anda Obi-Wan e, Grievous'la karşılaştı. Bakıyorsun şu anda Anakin karanlık tarafa geçti geçecek. Emir altmış altı geliyor. Hadi. Ki o mükemmel. Yani sen de biliyorsun ya. Artık Emir altmış altı, The Order sixty-six, onun geleceğini yani göz göre göre müzikler de sana hissettiriyor. Filmde bir süre yani dizide bile konuşmaz oluyor. Mesela hiç replik yok, sadece müzikle artık diyorsun ki başlıyor. Başlıyor diyorsun. Order sixty-six'i farklı bir açıdan, bu sefer başrol Ahsoka Tano diyelim. Ahsoka Tano'nun açısından e, görüyorsun. Yani tekrar hissetmek bunu on beş yıl sonra müthiş bir şey oldu. İlaç gibi oldu çünkü uzun zamandır yani Star Wars'a açtık. Güzel bir content çıkmıyordu. İşte dört Mayıs'ta Dünya Star Wars günü'nde Disney bize bir kıyak yaptı ve final bölümünü yayınladı. Ben de hepsini bir yerde izlediğim için çok iyi geldi. Yani müziğiyle vesaire şu su bu suyla. Dövüşler yine beklediğim gibi olmadı. Yine o mekaniklik var ama standart Clone Wars dizilerindekinden daha iyi durumdaydı. Yani son dört bölümü cidden bir film olarak ele alabiliriz. Nasıl ilk bölüm Clone Wars bir filmdi, sinemalara falan geldi. Bunu da e, son dört bölümü de bir film olarak düşünebiliriz. Gerçekten uzun zamandır hissetmediğimiz şeyleri, duyguları bize yaşattı. Vay be. Vay be. Evet, Kırmızı Koltuk'tan bu gecelik de bu kadar. Gidin izleyin. Execute Order sixty-six.